<coughs> Selamünaleyküm. Araç Tofaş. Ruhsatı var mı? Ruhsatı yok. Geçmiş olsun. İnşallah ölen yaralan kimse yoktur arabada. Vallahi şimdi ben düşüyordum. Ay, burada da hep taş var ha. Bu neye dönmüş ya? Kupe olmuş.
Akordeon olmuş.
Motor şanzıman sağlam. Çalışır yürür. Uzun yol gider.
Yarışa da katıl hoca ya.
Vallahi amca bu böyle bir şey olmamış ya.
Bak Emrah orada bir detaylı bak, orada bir şey var orada.
Size bir şey göstereceğim. Bu.
<laughs>
Bu ne? Tavan değil. Bu macun.
Mr. Macun.
Bu macun. Yani direkt böyle alıyorsun.
<laughs> Çekiyorum usta, nasıl yapıyoruz?
Direkt böyle alıyorsun, koyuyorsun.
Koy bakalım. Tamiratı nasıl yapıyoruz?
Bakayım şuraya olur mu?
İster ön kaputa, ister tavana, ister bagaja.
Her yere koyabiliyor.
<laughs>
Abi böyle bir macun çekme şekli var. <laughs> Bu ne amına koyayım? Kapat amına koyayım. Bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir macun ya?
Tavandan aldığımız parçanın macun kalınlığı arkadaşlar.
Abi böyle macun yok ya. Abi
Neyle çekmişler macun ustam?
kürekle mürekle çekmiş ama güzel çekmiş yani, baksana.
Malayla, malayla. Elimle.
Çiçek.
Evi ev sıvaya zannetmiş.
Ben bunu ilk şey zannettim. Tavanın bir parçası zannettim ama dayı macunmuş bu. Değişik bir macun.
Kapat.
Kapat amına.